Çandarlı Paşa pek durmanı diler ağa. Bir çözüm bulacağını söyledi.
Gelemez dediğimiz Mehmet, sultan gibi geldi paşa. Elbet yapılanların hesabını görmek ister.
Benim de aklım almadı Kurtçu. Ne yaptı, ne etti? Hünkârın gözüne girdi.
Destur! Şehzade Mehmet Hazretleri!
Bu da neyin nesi paşa?
Bir bilsem Kurtçu, hayırdır inşallah.
Görürüm ki akide kazanı kaynar. O vakit sultanla ahitleşildi. Ha Kurtçu?
Beydi şehzadem. Kazanımız kaynar çok şükür.
Âlâ. Âlâ. Ahdı alamadığımız vakitlerde de devrilir. Değil mi?
Devrilir, devrilir de içindeki şerbet kan gibi sular toprağa.
Öyleyse kazanı devirmemek gerekir. Bunun için de sağlam bir sac ayağı lazım. Sağlam bir sac ayağı kazanın devrilmesini önler mi? Önler. Yeniçeri kazanını ayakta tutan sacın her ayağı bir güce tekabül eder. Biri sultandır. Adaleti gözetir. Hükmü verir. Bu ferasettir. Diğeri çeridir. Ter döker. Kan akıtır. Fetheder. Kudrettir. Sonuncusu ise millettir. Fayda verir, çalışır, hizmettir. Biri aksasa veya kırılsa, maazallah kazan devrilir.
Aksayan taraf hiçbir vakit biz olmadık şehzadem.
O taraf, bu taraf yok Kurtçu Ağa. Koca cihanda iki taraf vardır. Kafirler ve Müslümanlar. Sac ayağından biri kırılıp içindeki boca olursa olan kafire değil mümine olur. Ben bundan evvel boca edilenleri unuttum. İsterim ki herkes unutsun. Gayrı dünü ardımızda bıraktık. Yarınlar için birlik güderiz. Bu da böyle biline.